Uh! Evet. Hadi bakalım. Urf zamanı. Merhabalar arkadaşlar. Bugün bugün A F K Kerem'le Q aç da şu taretleri temizle ya. E açtım deme.
Hmm.
Göründün göründün.
Görünmedim, görmediler. Hadi yat. Yat yat.
Hmm.
Ne kardeşim?
İşte buna profesyonellik deniyor.
Koy.
Uh! Evet, e, A P Sejuani oynuyoruz. Urf'tayız. E, hadi bakalım nasıl gidecek. İki kuvvet kitabı gittim. İlk item muhtemelen ufuk getiren alacağım. Tabii Luden de olabilir. Keşke tarayıcı alsaydık ya. İkimiz de aynı anda şu kuleye uçuyor muyuz? üç, iki, bir.
Görüş.
Gir. Ama yani orada girmen lazımdı.
Ya bir saniye, bir saniye.
Bak gir tekrar E range'inde şu an.
Allah Allah.
Ama ya çok geç ya.
Ya sen abi attın E'yi. Ya sen bir saniye.
Çok geç atıyorsun ya.
De, bir kere o E değdi. Ayrıca senin internetin de sıfır ping ya.
Evet.
Söyler söylemez geliyor sesin tabii senin.
Hmm. Bir de benim söylememe gerek yok E'nin range'ini bilmen için diye düşünüyorum yani.
Hı, değil mi? Hayır öyle değil. Hayır tutturdum zaten E'yi kardeşim.
Bir piksel farkıyla.
At, ah!
Evet, dürtülmeye başladık.
Hadi oyna bakalım. Çok, aynen, çok keyifli ya Urf. Oyna bakalım.
<laughs> Kerem Urf'tan nefret ediyor.
Aynen. Oyna.
Neden bilmiyorum.
Ya eskisi gibi.
Q'ların biraz pişse taretleri alırız.
Ya ay ah imdat.
Ya asıl bana imdat ya.
İmdat beni başka bir lane'e gönder.
Ben burada doğru düzgün bir şey söylüyorum.
Söyleme kardeşim. Tek sorun benim Q. E'yi tutturuyorum.
Flash. Minyonlar kuleye vursun. Gir.
Gir.
Nice one. Giriyor muyuz?
Bilmem.
Hah. Neyse kara hasat. Nice nice nice. Hmm.
Help.
Asist aldım.
Almadın.
Asist aldım, ne demek almadım?
Almadın adam.
La senin iki asistin var, benim iki kilim var. Bir asistim nasıl geliyor peki?
De almadın.
Aa, almadın diyor ya. İşte sen almadın asist.
Sayende abicim.
<laughs>
Ben de gidiyorum.
Hmm.
Ya uf keyifli falan deyip parmaklarım ağrıyor.
<laughs>
Tak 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 tak.
Nice. Budur ya işte aradığım tek budur. Hadi bakalım. Go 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 go. Ahri focus.
Totem, totemin önünden geçti.
Ya da Jax focus. Hmm.
<laughs> Clan Fiesta.
<laughs> Aynen öyle. Nice. Budur ya.
O ejderi almasın.
Bravo, tebrik ediyorum. Yani tek atmam lazım. Bu el biraz odaklandım. Yorumlar azaldı ama bu el tek atmak istiyorum ya. Budur ya. Çok güzel tek atıyorum bu arada. Budur. Devam. Sen nereye uçuyorsun ya? Ha ben mükemmelim ya.
Oy oy oy. Ne? Ne?
Çok güzel, çok güzel.
Ne? Yeng.
E tabii Akali'yi engellemek falan öyle her yiğidin harcı değil. Ah minyon. Minyon. Hepsi benim. Uh. Uh.
Lan iki dingildi ya.
<laughs> Hmm. Wintrader Kerem. <laughs>
Bir şey yapmadım. Senin hayatını kurtardım ya.
Ya şaka ya. Ulti atıyor ya. Wintrade. Şöyle güzel tekler atalım ya bu el. Ya kostüm çok güzel ya. Çok iyi bir kostüm yapmışlar. Tebrik ediyorum Riot'u. Geri atsana ultiyi bana.
Uçabilen bir şey olması lazım.
Ah be, geri atmadı ultiyi bana ya.
Oy, daha fena şeyler yaptı.
Uf. Ya sen öldüremeyeceksin onu.
Ama var ya onu mahvederim. Oy oy oy. Hop bir dodge bir sağ sol.
Bir saniye. <laughs>
<laughs> Aha.
Helal. Güzel güzel. Orada Q'sunun dönüşüne flash atmam lazımdı adamın da. Dur bakalım kime tek atayım? Ben çok güçlü olduğumu düşünüyorum şu an. Ya Jax'a bile tek atarım ben.
Hemen Jax basmış mı biz? Ben girdim çünkü.
Hmm.
Hmm.
Adamın E'sinden E atıp kaçmak yerine geri içine girmek de iyiymiş.
Tamam aldım. Evet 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 evet. evet. İlginç ilginç. Kastırdım demiyorsun Jax'ı.
Nice. Kastırdım mı ben? Ulan bir kere ölmedim o Jax'a.
Yani yine de korktuğum belli yani adamın E'sinden kaçtığına göre.
<laughs> Ben şampiyon limitlerini bilen bir insanım.
Hmm. Delikanlı gibi savaşıyoruz. Oy! Hadi oğlum.
Ya budur ya.
Vurmuyorsun ki bu arada. Bu mu hasar?
Vurmuyor muyum? Vurmuyor muyum?
Hayır.
Ne güzel vurmuyorum ya.
O adam tek atıyor.
Ben vurmamaya devam edeyim biraz ya.
Bak bir anda bir anda. Bir anda.
<laughs>
Abi öyle bir şey yok mu? <laughs> Öyle bir şey yok mu?
Olduğu yerde hep buz attı ya.
Hmm.
Hmm.
Ne adam flash attı ne yapayım? <gasps>
Hmm. Ha, ölmeye ölmeye sen and içmişsin, ben anladım.
Respect.
Aa, aa, bak ya. İki tutuştur mu yedim? Evet. Bir tutuşturuyormuşum Jax'tan. Çaldırdılar değil mi? Uf.
Hey canım nazik. Oh.
Oy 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 oy. Güzel güzel. Sur vermeseler bari ya. Bilmiyorum, eş çok korkutucu geliyor ama bizim şampiyonlar iyi tek atıyor.
O Jax tek atıyor.
Birine tek atmak istiyorum. Salın. Hmm. Ah!
Gördün mü nasıl ulti attım?
Ah! Hmm.
Yardım edecek misin hımlamaya?
Uh! İşte bu ya. Tekler arıyorum ben. Tekler.
Düşünüp duruyor ya Allah.
Cici.
Oy.
<laughs> Ya A P S çok zevkli işte yani. Heh.
Useless.
Useless mı? Bakalım hasarım ne kadar. Fizz kadar olmasını bekliyorum ama tabii ki de imkansız. Ya Sona'dan az hasar attığına yemin edebilirim ya Kerem.
<laughs>
Bakalım. Ah be, neredeyse ya. <laughs> Miss Fortune'dan çok hasar atmıştım. Ya dediğim gibi karşı takımı out damage etmişim yani. Ya otuz K. on beş altı hiç fena değil. Evet, e, bu da güzel chill bir maçtı. Öyle çok da yorum yapmadım. Çok da gevezelikle başınızı ağrıtmadım. Kendinize çok iyi bakın. Oynatma listelerine bakmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Budur.